Merhaba arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin simgelerinden olan bu özgürlük anıtı aslında Fransa'nın hediyesi. Tam 135 yıl önce Fransa bu anıtı hediye etmişti. Şimdi Bağımsızlık Günü için bir özgürlük anıtı daha hediye etmeye hazırlanıyor. 7 Haziran'da heykel Fransa'dan yola çıkacak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Bağımsızlık Günü olan 4 Temmuz'da ülkeye ulaşması planlanıyor. Fransa'nın yeni hediye edeceği heykel eskisinden oldukça küçük. 2 metre 83 santim boyunda. Heykel 7 Haziran'da Fransa'dan yola çıkıyor. Özel sensörle donatılmış konteynerin içinde gemiyle yola çıkacak heykelin 4 Temmuz'da New York'ta olması bekleniyor. Yeni gelecek olan heykel, Özgürlük Adası'ndaki ilk heykele bakan Ellis Adası'na kurulacak. Fransa'nın bu jesti iki ülke arasındaki dostluğun ve özgürlüğün sembolü olarak görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin sembol yapılarından olan ve bugün New York açıklarında bulunan 93 metrelik Özgürlük Anıtı yine Fransa tarafından gönderilmişti.